Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Evet, bu ne? Lan, bu ne lan? Kaç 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 kaç. Bu çıldırmış. Oha. Altta diyor ki buraya düşersen artık ölürsün diyor, lavlara boğulursun. Burada pok dağıtmışlar. Lan pok neden dağıtıyorsunuz burada? Oo, lan poklara değmeyelim. Lan poka değdim, öldüm. Demek ki bunlar zehirli pok. Aa, kız geldi. Lan dur, zıplama zıplama, kafam karışıyor, zıplama. Poklara bastı bak. Aa, bastım üstüne geçtim, kabul etmedi oyun. Aa, işte bunu kabul et. Zıplıyor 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 ya da yok. Dur. Şunun üstünden de geçemem. Bak zıpla. Heh. Sen zıpla. Sonra benim kafamı karıştırma. Heh, tamam. Bu. Ne? Heh. Videoda olduğumu unutuyorum. Heh. Checkpoint. Oo. Burada da sakızı yapıştırmışlar. Ya da boya bu. Gerçi şekercide boya ne arasın? Belki şekerleri odun yapıp boyayacaklardır. Nereden? Gummy. Sıçtık sıçtık. Bu değil. Aa, kırmızıymış, çocuk kırmızıdan geçti. Kırmızı. Unutmuyoruz kırmızı. Oha oha oha. O da değil. Kırmızı mı? Aa. Aa. Kırmızı kırmızı. İkisi de kırmızı mı olacak? Kırmızı kırmızı mı? İki tane mi? Hı. Ha, yok. Kız geçmiş. Geçmemiş. Geçmiş. Neyse. Kırmızıymış. Çocuk aldı, ben de alayım checkpoint'imi. Var bunlar biraz zor. Sakız mı atıyorsun, köpük mü atıyorsun, ne atıyorsun? Ne ama? Sanırım birisinin parçası. Hadi dur. Heh, durdu. Geçiyoruz. Sen de dur. Mor şey. Aha. Nasıl yapmadan geçtim. Wow. Şekerciklerimiz, lollipoplarımız. Küçüklüğümün mamaları.
Lan ben sizi yerdim lan. Şimdi siz beni yiyorsunuz. Ben sizi yerdim, şimdi siz beni yiyorsunuz. Ayıp be. Gerçi ben sizi yedim ama. Ama burada da ölmezsin ya. Bu ne lan? Kim videomu beğendi? Neyse. Arkadaşlar TikTok kanalı açmıştım da. Bir gün onun da videosunu çekerim. TikTok'a bakıyorum diye. O da işte şey. Birisi işte videomu beğenmiş. Help me. Seni kurtaramam diyeceğim. Oraya gitmem gerekiyor illa. Ayo. Oha, iki tane canavar. Bir tane sanıyordum ben bunları. İki tane canavar. Var mı desem, cam mı desem, canavar mı desem demedim. Yoksa var cam mı desem. Allah. Kafam o kadar karıştı ki bunu bile yanlış yaptım. Ne oluyor? Uzay gemisini patlatıyorsunuz. Ne oluyor? Yine kırmızı değil mi? Aynen. Ya biliyorum yani kırmızı. Kandırmayın artık yani beni. Kırmızı ya. Belki bir gün sarı çıkar, belli olmaz. Belki hep kırmızı sanırım. Belki birisi sarı çıkar, hiç belli olmaz. Hayat çünkü sürprizlerle dolu, hiç belli olmaz. Al işte bak. Geçeceğim sandım değil mi? Ama geçemedim. Neden? Çünkü hayat sürprizlerle dolu. Yerleri değişmiş ama. Aa. Buradan mı geçiliyor? Ben kafayı sıyırmışım. Buradan gidiyormuş. Nedense ben bunlardan zıplıyorum. Şuradan şu kutuya, şuradan şu kutuya. Şuradan şuna. Evet. Bu saçmalıktı. Bu hayatın sürprizlerle dolu olması konusundan değil, hayatın bok gibi olmasından. Çünkü hayat bir poh. O yüzden oraya geçemedim. Eğer hayat bir poh olmasaydı geçecektim. Bak. Ya ben bir şey demiyorum. Kendi ölüyor ya. Ben bir şey demiyorum kanki yani. Ben geçebilir miyim? Abi bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Ama bu saçmalık bu ya.
Yine yanlış yerden gidiyoruz. Şöyle şöyle şöyle. Zıpla. Şuradan şöyle. Hadi. Yaptım. Burası çok zor. Çok kritik anlar. Ya ne yap? Ya bu ne ya? Ya ben sonda nasıl ölünür ya? Az kaldı, tableti kıracağım. Eğer bak yine geçemezse tableti kırarım. Tamam, kırmıyoruz. Çünkü neden tablet? Çünkü neden tableti kırdım? Kırmadım. Bu ne lan? İlla içine mi gireceğim ya? Allah. Ya bir hobide de girmeyelim içlerine şunların ya. Sakız falan. Ay, yine boş yapıyor oradaki adam. Bu boş yapıyor yine. Damağı. Şunu alalım. Lan neden almadı? Alsana lan şunu. Almıyor. Almıyor vallahi de almıyor. Almıyor. Almıyor lan. Sıçtık. Şu an sıçtık. Evet. Ölürsem çok kötü olacak. Hayır. Ya. Ben ölebilirim ya. Çünkü hayat hem poh hem de sürprizlerle dolu. Ya bak. Buralar çok kritik. Sakın bir şey olma. Oh. Poh. Evet, poh yoluna gideceğiz. Ya ben normal zıplayarak yürüyerek gideceğiz sanıyorum ya. Bir de buradan mı? Of. Çok kötü. Çok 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 kötü. Bir de buradan başlatıyor. Ta buradan başlatıyor bir de ya. Ye ye al ye beni. Poh yoluma götür beni. Hı, hı, hı. Güzel mi? Güzel mi? Heh, bu sefer aldı checkpoint. Herhalde oldu, bak oldu. O damağımı tutmak istiyorum. Çekmek istiyorum o damağı tutup. O damağı tutup çekmek istiyorum. Bak daha ısırmadan direkt atmış ağzını. Tamam, sakız daha iyi de. Bunları ısırmadan nasıl at? Tamam, bu da daha iyi. Sakızlarla bu kurabiye dahil. Bunu nasıl atmat? O soruyu bana birisi açıklayabilir mi?
Bu kapılar neden trend? Bu ne? Asit mi bu? Nasıl asit içtin? Eğer bu asitse nasıl asit içtin kanki? Evet. Geçiyoruz, geçiyoruz. Tamam. Evet, bok yoluna yine geldik. Bok yoluna indik. Evet. Evet. Kız sonda öldü. Kız sonda öldü. Çok şanssız bu kız. Neden? Çünkü hayat. Yoksa o kız şanslı ama şanssız oldu. Çünkü hayat hem bok hem de sürprizlerle dolu. Ama korktum korktum, dur ya. Heyecan yaptım ya. Dur. Hayır. Ya zıplayamadım. Ya ben başa ineyim. Dur. Şuraya ineyim. Hemen. Ya keşke açsa orada ya. Keşke orada açsa. Ne güzel değildim. Keşke orada açsa. Ya sonunda ölüyorum ya. Sonunda nedense ölüyorum. Ölüyorum. Hı? Ölmedim. Yaptım. Kıl payı geçtim. Evet. Anamız ne diyor? Boş yapıyor yine. Evet. Lan kilit ne lan? Ya kilit ne? Nasıl gideceğiz o zaman? He, adam anahtarı buluyormuş. Bak boş yapmıyormuş bu sefer. Bu sefer boş yapmadı. Bazen boş yapıyor, bazen yapmıyor. Adam. Oo, burada Christmas'lar var. Christmas şekeri. Yani yılbaşı şekeri. Hı? Korktum. Sakızlarımız. Yine bu ünlü top sakızlarımız. Bundan ben de küçükken alırdım. Evet. Alkışlıyoruz. Öldük. Alkışlıyoruz. Neden kendimi alkışlıyorsam öldüm diye. Evet. Yine alkışlıyoruz. <laughs> Shop'ta bile top şeker ya. O kadar mı ünlü ya? Evet, tamam. Ama checkpoint almadık. Checkpoint almadan yaptım. Şunun arasından nedense geçemiyorum ya. Zıplayarak geçerim o zaman ben de. Geçemiyorsam zıplayarak geçerim. Bana ne? Hop. He. He he boy. He he boy. He he boy.
Heh. Checkpoint'imizi aldık. Yine meşhur boyalarımız. Bak dolandırıcılar. Kum diyorlar. Onlar normalde tahta ve boyuyorlar onları. Dolandırıcılar. Evet, boş yapıyorum. Bu ne? Bu boru ne? Boru ne? Boru ne o? Heh. Ya çok kötü oldu bu. Labirent. Çıkmaz yol. Demek ki buradanmış. Oha. Sadece şeyi seçmemiz gerekiyor, doğru yere. Yani labirent değil. Oh yeah. Checkpoint. Koş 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 koş. Heh, lazerler. Çok kritik, çok kritik. Belki bunlar lazer değil. Kırmızı sakız lazer değildir belki. Yine şu drink ekranı geldi. Aa, oyun gitti. Evet efendim. Neden oradan buradan geçme imkanımız varken bunları koyup oyunu daha da ilginçleştiriyorsunuz? Sormak istiyorum. Evet, bunu da öyle geçelim. Değil mi? Aynen. Ve neden buradan geçmeyi yaptınız? Bunu bana açıklayabilir misiniz? Buradan geçme olmasa ben oradan zor zor geçerim. Aa, Candy Factory. Kaçtım mı be? Ne çabuk. Aslında ne çabuk değil, saat kaç oldu be? Evet, kazandın diyorsun. Ne oldu lan? Evet, başka oynuyorsunuz. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Boom.